Sevgiliniz sizde en çok beğendiği özellikleri açıklıyor. Birçoğunuz şifacı olabilirsiniz. Sizin ruhsal iyileştirici olduğunuzu düşünüyor. Yıldız gibi parladığınızı, sadece kendisine değil çevrenize de iyi geldiğinizi düşünüyor. En önemlisi de akıllı oluşunuz. Zekanıza hayran. Hatta yalan söylesem yakalıyor ya da bir şeyleri gizlesem ortaya çıkarıyor. Kıvrak zekanızdan korkuyor açıkçası. Dik duruşunuz, güçlü oluşunuz, sorunları çözebiliyor olmanız onu güvende hissettiriyor. Çözüm odaklı oluşunuza hayran. Elinizden her iş geliyor. Ben olmasam da tek başına ayakları üzerinde durabilecek diyor. Arkadaşlar inanın bunlar benim düşüncelerim değil, sevgilinizin düşünceleri. Çok şanslı hissediyor. Alın, kabul edin, takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.